Merve hayatında ilk kez partiye gidecekmiş. Annesi uyarmış. Aman kızım, çapkın erkek olabilir ve seninle yatmak için her şeyi yaparlar. Böyle bir şey olursa ona çocuğumuzun adı ne olsun diye sor. Hemen telaşlanır ve senden uzaklaşır demiş. Merve partiye gitmiş. Partiden bir genç hafifçe Merve'yi okşadığında Merve, çocuğumuzun adı ne olsun demiş ve genç uzaklaşmış. Sonraki genç de aynı şekilde panik halinde uzaklaşmış. Üçüncü genç dans ederken Merve'yi okşamış. Merve yine çocuğumuzun adı ne olsun demiş ama delikanlıda ses yok. Genç Merve'yi ıssız bir yere götürmüş. Okşarken Merve yine aynı soruyu sormuş ve yine ses yok. Başlamışlar sevişmeye. Bir süre sonra sevişme bitmiş ve Merve yine sormuş. Çocuğumuzun adı ne olsun? Genç prezervatifi çıkarıp bir düğüm attıktan sonra buradan çıkabilirse David Copperfield olsun amına koyayım demiş.